Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle yepyeni videoda beraberiz. Bugün Dream League 2019'da Real Madrid'in 2014'teki kadrosunu kuracağız. Beğenip abone olmayı unutmayın diyoruz ve geçiyoruz, Juventus'la oynayacağız. Bakalım Ronaldo eski takımına karşı. Yani şu anki eski takımına karşı demek istedim mi? Bu videodan sonra Barcelona'nın da işte ilk 11'ini kuracağız. Ben işte 2013 falan filan soracağım, söyleyeceğim. Bakalım. Ronaldo'yu almasaydım şu an Ronaldo onlardaydı. İlk 11'i çok iyi. Gerçekten de bunu ama bizimki kadar iyi değil. Deplasmanda oynuyoruz. Zor. Çok zor. Çok zor. Bakalım kazanabilecek miyiz? Başarılar bize. Pjanic. Miralem Pjanic. Biz başlıyoruz. Birazcık pas işareti yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Fazla sakince oynayacağız. Sakin sakin. Yavaşça paslaşarak atağa çıkacağız. Çalım değil. Modric, James, Toni Kroos, Ronaldo, Marcelo. Ah, kaptırdık. Bak kadar iyi, Matuidi. Adını da değişik. Al sana Toni Kroos. Benzema. Gareth Bale kaleci. Cuadrado vs Ronaldo. Tabii ki de Ronaldo. Bunun hiç vs'ye gerek yok. Ronaldo kaleci. Polonya kaleci. Adı çok değişik olduğu için söyleyemiyorum. Orta geldi. Varan. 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 Yapma Varan, yapma. Speed. YouTube kanalımda uzun süredir şey yapmıyorum. Uzun süredir video atmıyorum. <coughs> Çünkü çok kötü hastayım arkadaşlar. Yani bugün şansım geldi. Benzema kaleci. Bugün ne şans geldi, denk geldi. Sizler için çekmek zorunda kaldım. Bale orta. Uy! Marcelo'dan süper gol. Marcelo. Böyle gol yok. Bak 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 bak, abinize görün abinizi. Gareth Bale'den alır almaz orta. Süper orta açtı. Marcelo da yarım voleyle onu süslendirdi. Uçan voley, uçan voley. Uçan voleyle onu daha çok güzel yaptı ve süslendirdi.
Hatta Ronaldo koş Ronaldo. Sakince oynuyoruz. Lan yanlış pas hatası. Marcelo yapma yapma yapma. Marcelo az kalsın kırmızı yiyordum. Yapma Marcelo yapma. Sen iyi oyuncusun. PSV Eindhoven'da oynamıyordu sanki. Lan yanlışa bastı ama çok iyi vermişim. Cuadrado 3 4'e vs 1. Ronaldo dışarıda. Yapma be kral. Şimdi geçiyoruz bunu arkadaşlar. Gareth Bale, Chiellini nereye gideceksin sen? Defansı boş boşuna bırakıyorsun. Boşa bırakıyorsun. Benzema. Hadi James Rodriguez, niye uzaktan çektim ya? Korner. <coughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Modric. Orta. Ronaldo kaleci. Oğlum ben niye orta atacaktım lan unuttum. Real Madrid gole çok yaklaştı. Ronaldo'nun prime dönemi. Şimdi Benzema, Benzema. Allah belanı versin. Benzema, Benzema. Özür diliyorum arkadaşlar. Bildirim geldi. Ben de şaşırdığım için. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Ve çok özür diliyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Reklam girdi. Çok özür diliyorum maalesef. Onların suçu. Bekle bekle, oyuncu koyacak. Bakıyoruz. Casemiro, Saul, Alaba, Rashford, Valverde. Isco sakat ya. Fatih. Gareth Bale. Bale geçti rakiplerini. Bale süper gol. Bale ayağının dışıyla füze gönderdi resmen kaleye. Bak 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 abi krala oğlum o kadar demedik. O kadar. Bak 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 ayağının dışıyla süper vuruyor bak. Bekle geriye al. Bak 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 bak. Ayağın düşüyor. Süper vuruyor aga. Ben bu adamı çok beğeniyorum. Maalesef futbol bırakmasaydın belki daha güzel yerlerde olabilirdin. Golf. Golf abi, golf senin için değil ya. Golf olmaz senin. Sana çok hiç yakışmaz. Sen futbolcusun kral be. Sen futbol için doğmuşsun be.
Sen Real Madrid'in kralı. <coughs> Onu hatırladım. Benzema Chiellini nereye gideceksin? Biz eskiden şu oyuncunun adını tanımıyorduk, tamam mı? Hani biz tanımıyorduk eskiden. Biz buna Chiellini <laughs> diyorduk. Ama normalde de Chiellini. O zaman 8-7 yaşındaydık. Ama artık büyüdük. James Rodriguez, inanmıyorum. Rodriguez. Aga Ronaldo asist yapabilirdi ama müthiş ortaya. Oradan iyi. Ama şut müthiş. Birazcık daha kaleye tutsaydı olurdu. Ama ayağım çok fena şey oldu. Bir saniye. Oyuncu değişikliği yapalım mı? Yapalım bence. O da yapacak oyunumuz yok. Sağ ol, seni oynamıyordu Allah'ım yarabbim. Allahu ve salli. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Allah'ım sen muhtaç olanları kurtar Allah'ım ya Rabbim. Benzema offside. Ve devam ediyoruz. Pas verecek şuraya. Benzema koşsana Benzema. Alexandro. Ve turu geçmek üzereyiz bu arada. Benzema. James Rodriguez ne yaptın be? Aga abi o atılır ya, kaçırılmaz. Kaçırılır mı? Kaçırıldıysa ben sana ne diyeyim kral. Benzema sen de buradan atarsın değil mi? Şuna vermek istiyorum. Kimdi? Ronaldo. Eski takımına karşı sevinmiyor Ronaldo. Al Nassr'da şu an El Nassr'da olduğu için. Ondan öyle. Ceplerindeki yetmedi mi ki petrole güvendin. İlk yattım. Lan lafını versene. Adam öldü. Al. Ay. Al sana bebeğim, tal sana. Al hakem hiçbir şey de demiyor lan.
Marcelo'na tek kırmızı kart verdi. O kadar. Oğlum koşsana, Benzema. Sen niye bekliyorsun? Siz benim arka... Aha! Foli taktım arka foli vermedi. <laughs> Maçı birdi. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldi. Beğenip geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Goodbye.